Tekrar hoş geldiniz arkadaşlar. Ayağınıza sağlık. Ee, BookClub söyleşilerine devam ediyoruz. Amacımız da hep gerçekten keyifli network yapalım. Birbirimize bir araya gelip buluşalım. Hem de e, sektörümüzden değer verdiğimiz insanları kendi içlerinden gelenleri anlatsınlar, bize profesyonel yaşamlarından izler bıraksınlar. Biz de bunları kayıt edelim ve ardından da diğer konuklarımızla gelmeyenleri paylaşalım istiyoruz. Bugünkü e, ev sahibimizi davet edeceğim buraya. Lütfen buyurun. <laughs> Söylemeyeyim size o yüzden
Ben söyleyeyim.
kendisi biraz tanıtırsa çok sevineceğim.
Teşekkür ederim Bülent Bey. Ee, hoş geldiniz öncelikle tekrar. Ee, Tchibo Türkiye Kutubar Pazarlama Müdürüyüm ben. Müge Taş Atmanlar e, soyadım. Ee, öncelikle gerçekten çok mutluyuz sizlerle birlikte olmaktan burada. Ee, Tchibo'nun bu sene yetmiş beşinci yılı dünya üzerinde. Biz yetmiş beşinci yılımızı e, kutlarken globalde Türkiye'de de yirminci yılımızı kutluyoruz bu sene. Dolayısıyla aslında böyle bir dizi, bir dizi eski miti de taçlandırıyoruz. Çünkü e, Tchibo'nun e, özellikle son dönem stratejileri arasında e, Tchibo eşittir kahve, kahve eşittir Tchibo söylemiyle e, kahve kültürünü Türkiye'de sahiplenmek var. E, Tchibo Akademi de bizim bu hedefimizin çok önemli bir parçası, göz bebeğimiz. E, yaklaşık iki senedir e, burada çeşitli e, partnerlerimize e, ve kendi ekibimize eğitimler vermekteyiz e, bu fiziksel alanda. Ama e, geçtiğimiz sene itibariyle e, kahve uzmanlığımızı biraz daha bireysel ve kurumsal eğitimlere de taşımak istedik ve e, Tchibo Akademi'de e, eğitimlerimize devam ediyoruz. Teori ve pratik olacak şekilde Master Barista'mız Kaan Yirtli ile eğitimlerimize devam ediyoruz. Bir yandan da e, sizler gibi böyle e, dirsek temasında olduğumuz sevgili partnerlerimizle de etkinlikler yapıyoruz. Çok mutluyuz bu sizleri burada ağırlamaktan bugün. Umarım keyif alırsınız. E, teşekkür ediyorum tekrar geldiğiniz için. Ayaklarınıza sağlık.
Çok teşekkürler. Ağzınıza sağlık. E, Tchibo'ya tekrar biz de teşekkürümüzü sunalım. Çünkü gerçekten keyifli bir ortam hazırladı bize. E, geçen söyleşi konuklarımız çok memnunlarken umarım siz de memnun ayrılırsınız. E, bugün konuğumuz Ömer Barbaros Yiğiş. E, büyük kesiminiz büyük ihtimalle LinkedIn'den e, tanıyorsunuz diyeceğim. Arkadaş olmanız epey var ama aramızda, bugün gelenlerin içinde. E, biz tabii ki geçen hafta bir ondan önceki hafta bir küçük anket yaptık ve Ömer Barbaros Yiğiş'le ilgili sektörde belli bir soru sorduk. Tanımlayın dedik sonuç itibariyle.
E, inovatif lider diye bir kavram çıktı ortaya. E, gerçekten de baktığımızda yaptığı işlere e, bu kanı tanımı da hak ediyor diye düşünüyorum. E, ama öncesinde oraya geleceğim. Öncesinde bir kısa bir özgeçmiş isteyeceğiz kendisinden. E, ardından da bu inovatif liderlik nasıl doğdu, sektörümüze nasıl yerleşti ya da yerleşecek, bunu bir dinlemek istiyorum. Arada soru sormak isteyenler, bu böyle bir toplantı bu arada, buluşma. Ömer Bey'in sözü kısmına her şey sorabilirsiniz. Ondan <laughs> bu böyle farklı bir şey yapıyoruz.
Aynen.
O yüzden de bir şey beklemeyelim konuşmanın sonunu. Arada hemen şu nedir diye e, sormanızı bekliyoruz. Evet Ömer Bey, sizler de siz de hoş geldiniz. Başlayalım. Ee, peki bu inovatif liderlik konusuna geleceğim, tanımlamasına, sizinle ilgili tanımlamaya geleceğim. Bunu en çok e, sorduğumuzda geri dönüşlerde, e, daha öncesinde pek hatırlamıyor olabilirim ama L C Y iki'deki çalışmalar çok etkin olmuş ve e, insanların aklına hakikaten hem ürün geliştirmede hem de pazarda yeni segmentler oluşturmada enteresan bir yol izlemiş e, Ömer.
Evet.
E, bunu hakikaten gördük. Ben o zaman tanımıyordum ve ben de şey, aa çok enteresan bu fikir falan dediğim çok olay oldu.
Ben yeni pazarlamanın başına geçtiğimde ilk işimde çok enteresan, yani öyle kısmet oldu. Otizmli çocuklar için bir şey yapmıştık. İçimdeki Hazine e, uygulamasını yapmıştık. Bir tane okula gittik. E, Ataşehir'de bir okul, özel eğitim okulu. E, orada da şey diyor, işte bana diyorlar ki Ömer Bey işte gidin bir on beş dakika şey yapın, işte basınla iki gör, göz, şey yapın, fotoğraf çekilin, oradan gidersiniz falan. Biliyorsunuz Bülent abi şeyleri. E, ben gittiğimde o kadar çok etkilendim ki ben o sınıftaki o sınıfın yapısı, çocuklar. Benim kariyerimdeki dönüm noktası oydu ve e, şuna bağlayacağım. İnsan odaklı düşündüğünüz zaman, insana nasıl değer katarım diye düşündüğünüz zaman o yeni fikirler bir şekilde gelmeye başlıyor. Kendi aramızda konuşuyoruz ekiplerle. Ya diyoruz ki bizim ana işimiz ne? E-ticaret yapıyoruz. İşte e, ne yapıyoruz? Kargo. Şimdi bizim insanlarla ilgili bizim en çok gördüğü şey kargo kutusu. Yani gö- gönderiyoruz o kutuları. Ya dedik ki buna bir mana yükleyelim biz yani herkes bunu görüyor. Ee, hadi arkadaşlar ne yapalım vesaire derken şey fikir geldi aklımıza. Şimdi çocuklar da oynuyor. Benim oğlan en çok otoparkçılık oynamayı seviyor. Kız da şey seviyor. E, kağıt bebekler yapayım falan. Biz dedik ki kargo kutularını kestirelim. E, otopark yapsınlar. İşte kağıt bebek yapsınlar. Sonra ekibin önünü öyle bir açıyorsunuz ki ekip zaten durmuyor. İşte Ramazan geldik. Ömer Bey işte kargo, Karagöz Hacivat sahnesi mi yapsak? Ee, işte tişört katlamıyor çocuklar. Çok memnun değiliz. Tişört katlama aparatına mı çevirsek? İşte çocuklar duvarlarda boy ölçmekten her yer çiziliyor. Ee, o kargo kutusunu boy ölçme Aleti mi yapsak gibi bütün bunlar böyle e, çoğalmaya başlıyor e, arka tarafta. İşte geçen bir şey yaptık. Yani yine bir şey okurken e, işte Karaca'da işte bizim çay sever ürünümüz çok ünlü, işte kahve makinesi çok ünlü. E, işte Lego'nun şeyini gördüm eskilerden çok böyle okurken. Ya dedim bizim ürünlere de bu çok uyar. E, dedik ki Avrupa'ya bir tane torba yapalım. Şu kahve e, şeyini taşıyormuş, çayı taşıyormuş gibi. Ee, geçen Fransa'da ziyaretteydik, Paris'te. Bir tane araba gördüm. Ben dedim ne yapıyorsunuz bununla? Çeyiz paketi taşıyoruz dediler. Ya şöyle şey bir araba. Ee, hiçbir şey olmayan. E dedim ki bunu bir düğün arabası gibi mi yapsak falan. <laughs> Süslesek diye. Yani şey yani böyle böyle bir şekilde fikirler geliyor ama ben bu işin özünü hep şey, onu, onu söylüyorum. Yani odağa insanı koymak, e, insanı mutlu edebilmek. Siz insanı mutlu etme hedefini kendinize koyduğunuzda e, oradan yapılmamış e, bir şey kendini gösteriyor. Aklınıza bir fikir geliyor. Zaten e, bu kültürü, dönüşümü ekiplere verdiğinizde de hiçbir şey siz yapmasanız bile e, o rahatlığı verdiğinizde, siz de onu rahatça konuşabildiğinde şöyle bir şey yapsak mı, şunu da denesek mi e, diye kendiliğinden akmaya başlıyor olay.